Neden işaret dili öğrenmeliyiz? İletişim engellerini aşmak. İşaret dili işitme engelli bireylerin ana iletişim aracıdır. Bunu daha önce tanımda da söylemiştim. İşaret dili öğrenerek işitme engelli insanlarla daha kolay iletişim kurabilir, onları anlayabilir ve duygusal bağları da güçlendirebiliriz. İşaret dili işitme engelli bireylerin dünyayla ve sizlerle aslında etkileşimlerini de kolaylaştırır ve onlara eşit bir iletişim ortamı sunar. Evet, neden işaret dili öğrenmeliyiz? Toplumsal kapsayıcılık. İşaret dili öğrenme daha kapsayıcı bir toplum oluşturmada da önemli bir adımdır. İşitme engelli bireyler de işiten bireyler ile eşit haklara sahiptirler. İşaret dili öğrenerek toplumun her kesiminden insanlarla iletişim kurabilme, anlayışlı bir ortam yaratma fırsatı da elde edebilirsiniz. Evet, neden öğrenmeliyiz? İş fırsatları. İşaret dili işitme engelli kişilerin istihdam edilebilirliklerini arttırır. İşaret dili bilen kişiler işitme engelli çalışanlarla daha rahat, daha kolay, daha iyi bir iletişim kurarlar ve sizlerle yeni bir iş imkanı da aslında bağlantısını oluşturur. Bu da iş dünyasında daha fazla iş fırsatı ve işbirliğinden yararlanmak anlamına da gelmektedir. Evet, kültürel zenginliği keşfetmek. İşaret dili işitme engelli toplulukların kültürel birikimlerinin bir alanıdır. Dil öğrenerek onların geleneklerini, göreneklerini, değerlerini ve sanatlarını anlamak, aynı zamanda takdir etmek için bir pencere de açmış olursunuz. Bu kültürel çeşitlilik ve insan zenginliği, mülkiyeti daha önemli bir adımdır sizler için. Ve empati ve anlayış geliştirmek. Evet, işaret dili öğrenerek, işaret dili öğrenmek de empati ve anlayışı geliştirir arkadaşlar. İşitme engelli insanların deneyimlerini daha yakından anlamak, deneyimlerine şahit olmak, işaret dili öğrenerek dediğim gibi duygusal bağları artırmak ve daha kapsayıcı bir bakış açısı kazandırır. İşte bu yüzden kapsayıcı bir toplum inşa etmek ve kültürel zenginlikleri daha fazla kullanmak için işaret dili öğrenmeliyiz.